Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki beni Toca Life Eda olarak tanıdığınızı biliyorum. Şu anda elimde Maya var. Maya diyor ki bunu yapmak için emin misin? Arkadaşlar benim aslında iki adım var. Biri Eda, biri Sude. Instagram üzerinden zaten sizlere bildirdim bu konuyu. Hani artık Sude demenizi istiyorum yani Eda. Çünkü beni Eda olarak ailem, çevrem beni bu şekilde bilmiyor. Sadece sizler beni böyle biliyordunuz. Ben de YouTube, Instagram, beni bütün bildiğiniz yerlerde adımı Toca Life Sude olarak yapmayı düşünüyorum. Yani Edoko da diyebilirsiniz arada. Sude'ye de bir lakap bulabilirsiniz isterseniz. İşte Sudiş diyebilirsiniz. Ve bu yüzden de artık beni bu şekilde tanımanızı istediğim için böyle bir karar verdim canlarım. İnşallah kararıma saygı duyarsınız. Ben bu şekilde daha mutlu olacağımızı düşünüyorum. Eda değil de artık Sude olarak kanalımıza devam edeceğiz. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.